Lozan kaç yıllık biliyor musunuz acaba?
Ee, Lozan yüz yıllık olduğu söylenir ama anlaşmanın herhangi bir detayı verilmediği için yüz yıllık olup olmadığı tam olarak bilinmiyor kamuoyu tarafında da. Halk arasında yüz yıl olarak bilinir ama yüz yıl değil muhtemelen. Çünkü bitmesi de e, şu anda da bitmiş gözükmüyor.
Peki Lozan'ın sizce gizli bir maddesi var mı?
E, zaten uluslararası anlaşmalarda bu tür savaşlarda maddeler çok olarak e, açıklanmaz. O yüzden gizli madde olarak hani tam var o ya da yok diye bir şey diyemeyiz. Çünkü neredeyse bütün anlaşmalarda gizli maddeler vardır.
Peki Lozan sizce zafer midir, yenilgi midir?
Lozan e, yenilgidir çünkü biliyorsunuz o dönemlerde şöyle bir şey var. Se- tamam Sevr'in yerine belki mal- galibiyet olarak e, adlandırılıyor olabilir ama şöyle bir durum var. E, ülke içinde çıkan bir isyan vardı Diyarbakır'da. Bu sebepten dolayı belki biz elimizde kurtarabilecekken Musul'u, Musul gibi toprakları kurtaramıyoruz. Musul dediğimiz topraklar bugün günde iki yüz elli bin varil benzin çıkaran topraklar ve Türkiye'nin günlük petrol ihtiyacını tamamıyla karşılayabiliyorlar. O yüzden kaybediyoruz. Bence Lozan içeride çıkan isyandan dolayı bir nevi kayıp da sayılabilir.